Merhaba can parçam. Meditasyon yapmak ve ışığımıza sahip çıkmak için açtığım bu alana hoş geldin. Bundan sonra buraya bırakacağım ses kayıtlarını günlük yaşamında kendine rehber edinebilirsin. Bırak sesler zihnini alfaya çeksin, sen nefesine odaklan. Ama önce bir soralım kendimize. Meditasyon yapmak ne demek? Hiçbir şey düşünmeden öylece oturmak mı? Zihnin hiçbir şey düşünmemesi mümkün mü? Mümkün değil can parçam. Çünkü zihnin asli görevi bu. Meditasyon yapmak, düşünceyi durdurmak değil de iki düşünce arasındaki boşluğu arttırma pratiği yapmak aslında. Çünkü zihin bu düşünme görevini yerine getirirken eğer dışarıdan müdahale edilmezse hızı artar. Düşünce düşünceyi çeker. Saniyeler içinde farkında olarak ya da olmayarak milyonlarca şey düşünebilir. Ve bu çok yorucu olabilir. Hızla çalışan kalbini düşün. Hiç durmadan hızlı hızlı kan pompaladığını ve dinlenmediğini. Bu hızın tüm organları nasıl yoracağını bir düşünsene. İşte meditasyon yaparken amacımız zihnimizin iplerini elimize almak sevgilim. Bunun için tek yapman gereken şey kendine rahatça oturabileceğin bir alan yaratmak, kulaklığını kulağına takmak ve nefesine odaklanmak. Nefesler burnundan sakince girip aynı sakinlikle çıkarken zihnine düşen düşünceleri fark et. Sen bir düşüncesin, seni fark ettim diyerek etiketle. Ondan sonra tekrar nefesini izlemeye geri dön. Bir süre sonra gelen düşüncelerin hızının azaldığını göreceksin. İşte tek dileğimiz bu farkındalığa sahip çıkmak. İster evde ol, ister iş yerinde, ister bir otobüste. Anda kal. Işık ve sevgiyle.